Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> En son günlerde sosyal medyada bazı şeyler yazıyorum ve o bazı şeylerin içinde de en önemlilerden bir tanesi aslında insanlar e, dürüst, dürüst iktidarlar beklediğini iddia ediyor fakat kendileri bir kere dürüst değil. Bu konuya çok değiniyorum. İster insan ilişkilerinde, ister <clears throat> hayatımızda insanlar ne yazık ki çok büyük bir ikiyüzlülük yaşıyorlar. Hele ki ticari hayatta temiz kalabilmek aşırı zor bir kavram. Çünkü ticari hayat adı üstünde menfaat dünyası. Bu menfaatleri tabii elde etmeye çalışırken insanlar ne yazık ki her yol mübah diyorlar. Bu, bunun içine neler giriyor? Günlük ihtiyaçlarımızdan e, devletten alacağımız ihalelere kadar her şey giriyor. Önemli olan e, bunları da belirtirken ara ara tabii ki videolar çekiyorum veya ondan sonra sosyal medyada bir şeyler paylaşıyorum. Bunları insanlar hep çevrelerinde gördükleri samimi olmayan insanlarla kıyasladıkları için herhalde sanıyorum bazı tepkili mesajlar da alıyorum. Bazı zaman küfüre varan şeyleri de çok yaşadım. Ee, geçenlerde de eski videolarımdan birisini izlemiş bir kardeşimiz. Ondan sonra otuz iki yıldır yaptığım gibi pazar günü yine iş yerindeyim dedim. Bu arkamdaki manzara iş yeri <laughs> manzaram. Yani babamın fotoğrafı, yanında Atatürk'ün fotoğrafı olan yine iş yerindeyim. Elbette ki eskiden olduğu gibi pazartesi günü için bir müşteri malı yetiştirmeye çalışmıyorum. Kendi kendime gelecekte neler yapabiliriz, ne edebiliriz gibi düşüncelerimi yapıyorum tabii ki. Önemli olan <clears throat> insanlara da bunu tavsiye ediyorum tabii ki. <clears throat> Bir başkasını nasıl dolandırırım, bunu nasıl kazıklarım veya devletten nasıl daha fazla para tırtıklarım yerine insanlar kendi işleri hakkında biraz düşüncelere dalsalar, kendi sakinlikleriyle ilgili, kendi sakinleşebilecekleri günlerde, yani cumartesi pazarları, bu illa iş yerinde olacak diye bir şey yok tabii ki. Yani bir çay bahçesinde olabilir, araba kullanırken olabilir. Bunları hep kendi kendilerine düşünerek yaptıkları takdirde sanırım, yani ben çok büyük bir başarıya imza attığımı düşünmüyorum ama en azından bugün çalışmasam da kendimi geçindirebilecek bir ekonomik özgürlüğüm var.
İşte her şeyden önemlisi insanlar sadece ve sadece kendilerini düşündükleri için aslında çok büyük kayıplara da uğruyorlar bu şey, bu yolda. Öğrenebilecekleri insanların öğrenebilecekleri sürelerinde e, bu süreçleri çok iyi değerlendiremedikleri ve ondan sonra kendilerine bulundukları değerden çok daha fazla büyük değerler yükleyerek ondan sonra ben e, ne yapsam da başarılı olurum şeklinde bir Kaf Dağı'ndaki anka kuşu gibi davrandıkları için çok büyük kayıplara uğruyorlar tabii ki. Her şeyden önemlisi benim geçmişimde e, bir zeka testim vardı. Zeka testinden üstün zeka çıkmışım. Ve bu üstün zeka belgem olduğunu babam, ben, babam benden gizlemiş. Yani öğrendiğim dakikadan itibaren lisede olağanüstü büyük başarısızlıklara imza attım. Çünkü neden? Ben ne de olsa zekiyim dedim. Halbuki zeka çalışmanın çalışmayla birleşince bir anlamı var. Çalışmasız bir zeka hiçbir işe yaramaz. Bunu anla, bu, bunun anlaşılması gerekiyor tabii ki. Her şeyden önemlisi, evet ben, benim iş yerinde hiçbir işim yokken, bir arkadaşım çağırmışken cumartesi ya da pazarları ara ara dışarıya çıktığım olmuştur. O arkadaşımıza sesleniyorum. Ama bu süreçler işim olduğu dakika veya bir arkadaşım herhangi bir şekilde bir yerlere davet etmediği dakika dışarılarda serseri mayın gibi gezmedim. İş yerinde geçirdim ve otuz iki seneyi böyle geçirdim. Sizlere bu garip geliyorsa kusura bakmayın, sizi memnun etmek için bir laf söyleyemeyeceğim. Ama önemli olan biz babamızdan sadece kendi işimize beynimizi yormamız gerektiğini öğrendik ve hayatımızı da böyle yönlendirdik. Eğer ortada kimseye muhtaç olmadan geçinen, kimseyle e, ne olur bana iş ver, ne olur bana para ver denilmeden geçirilen bir ömür varsa ve buna da birileri başarı diyorsa bu başarının arkasında da bu vardır. En önemli nokta sadece kendi işinize odaklanın. Sadece kendi işinizi nasıl daha iyi yaparız ona bakın ve kendi işinizde daha fazla nasıl uzmanlaşırız bunlarla ilgilenin. Gerisi hikayeden ibarettir.
En önemli diyeceğim şeyler bunlardır. Sosyal medyada kendinizi iyi göstermek hiçbir şey demek değildir. Ben samimiyetle bazı şeyleri söylediğim için birkaç arkadaşım bana her şeyi söylüyorsun diyor sosyal medyada. Hayır, her şeyi söylemiyorum. Yani buna bütün bir samimiyetimle inanın. Önemli olan ben zamanında zorluk yaşadığım, ister özel hayatımda, ister iş hayatında bazı noktaların gençler tarafından bilinmesini istiyorum. Tabii ki bunları iletirken bazıları şu anda da böyle şeyleri yaşadığımı düşünebilir. Ve sosyal medyada yazdığım herhangi bir şey veya burada anlattığım herhangi bir kötü insan modeli size uyuyorsa siz de o kötü insansınızdır. Önemli olan ben burada yerine göre on sene önce, yerine göre yirmi sene önce karşılaştığım bir insan modelini anlatıyorumdur. Ve bundan da hiçbir şekilde gocunmuyorum. Eğer o kötü insana benzer hareketleriniz varsa alınmaya devam edin ve o alındığınız yerlerle ilgili bana yazı yazmayın. Önemli olan bu kötü, kötü hayat hikayenizi bitirmeye çalışın. Çünkü bugün sizi idare eden iktidar sadece sizi temsil ediyor. İnanın beni değil. Ben çünkü her zaman şunu söyledim. Eğer öbür dünya yeteri kadar adilse ben kimsenin karısına kızına bakmadım. Kimsenin parasında pulunda da gözüm olmadı. Kimsenin malı mülkü benim olsun da demedim. Kendim çalıştım, kendim kazandım. Devlet denilen bir ucube yaratık olduğunu da düşünmüyorum. Devleti de kazıklamadım. Ve bunu da bütün samimiyetimle söylüyorum. Her şeyden önemlisi eğer öbür taraf yeteri kadar adilse ben cennetteyim. Eğer değilse o zaten beni ilgilendirmez ama adil olduğuna dair birçok anlatım vardır. Her şeyden önemlisi herkese de bu huzuru dilerim. Hepinize iyi günler.